Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğle yemeğinde mercimek çorbası yapıyoruz ama süzme değil. Normal mercimek, kırmızı mercimek şu şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. Piştikten sonra şöyle salçalı soğan kavuruyoruz. Salçalı soğanı direkt mercimek çorbasının içine şu şekilde atıyoruz. Döküyoruz yani.
Şimdi biraz su koyalım içine.
İçine biraz şöyle su koyalım. Dibinde salçası kalmasın. Şu şekilde. Biz mercimek çorbası arkadaşlar bu şekilde çok seviyoruz. Bol bol tüketiyoruz şu şekilde. Süzme de oluyor ama biz bu şekilde seviyoruz. Daha güzel oluyor. Hem yemek gibi oluyor. Hem çorba gibi böyle. Daha lezzetli oluyor. Ondan sonra bir de akşama da şöyle kuru fasulyemiz var. Hemen şu daha az önce koyduk. Yani neredeyse pişmek üzere artık. Onu birazdan belki katıklarız. Bu şekilde. Mercimek çorbamız. Ateşimiz böyle. Kara ibriğimizde çay suyumuz kaynıyor. Bu şekilde. Mercimek çorbası. Şimdi biraz su koyacağız arkadaşlar. Çünkü susuz hem çorba olduğu için. Şöyle, şöyle bol bir şekilde su koyduk. Şimdi karıştırdığımız zaman şu şekilde kıvamı, suyu. Biraz e, güzelce şöyle. Şimdi bir de içine nane atacağız arkadaşlar. Şöyle bir miktar.
Yazdan kuruttuğumuz zaman
Yazdan kuruttuğumuz kendi nanemiz arkadaşlar. Şöyle bol nane atıyoruz. Naneli güzel oluyor bu çorba. Evet arkadaşlar, nanemizi nane attık içine şimdi bir de. Şöyle şekilde bol şekilde nane attık. Çorbamız, mercimek çorbası en çok naneli güzel oluyor. İçinde nane, mercimek, salça, soğan arkadaşlar malzemeleri.
bu şekilde yapıyoruz.
Şu şekilde çok daha güzel oluyor bence, lezzetli oluyor. Hem çorba hem yemek gibi oluyor yani. Kuru fasulyemiz zaten burada. Şimdi onu da birazdan katıklayacağız. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, çorbamız şu an çok güzel şekilde kaynıyor. Sobanın üstüne koyduk şu şekilde. Sobanın üstünde kaynıyor. Burada çay suyumuz var. Sobanın üstünde kaynıyor. Burada çay suyumuz var, kaynıyor şu şekilde. Bu da yemeğimiz. Şöyle.
Suyun kaynayışı arkadaşlar. Bu, bu, durmuş. Çayımızı demleyeceğiz şimdi. Çayımızı demliyor şimdi.
Tamam.
Şimdi çayımız burada demleniyor arkadaşlar. Şu şekilde. İçine çayımızı attık. beş kaşık çay attık içine. Koyalım şöyle demlensin. Yemeğimizin başına gelelim. Karıştıralım şöyle güzelce yemeğimizi. Mis gibi kokular yükseliyor arkadaşlar. Burada odunlarımız var şu şekilde. Duman üstünde. Evet arkadaşlar, mercimek çorbamızı sobadan indirdik. Şu şekilde. Mercimek çorbamız pişti. Çayımızı demledik. Bu, bu mercimek çorbası öğle yemeği arkadaşlar. Ee, kuru fasulye akşam yemeği artık. Ama mercimek çorbasının yanına e, pırasamız vardı şöyle. E, pazardan aldığımız. Onu kavuracağız arkadaşlar. Şu şekilde güzelce. Kendi, kendi yumurtamızı da birlikte pırasamızı onu da kavuralım. Bundan sonra soframızı kuralım. Evet arkadaşlar, pırasamızı e, tavamıza koyduk. E, doğrayıp şu şekilde yıkadık önce suyun içinde güzelce. Ve pırasalarımızı tavamıza koyduk kavurmak için.
Biraz zeytinyağı atalım diye.
Biraz zeytinyağı atalım içine.
Şöyle.
Kendi zeytinyağımız arkadaşlar.
Şöyle rengi. Bol zeytinyağı seviyoruz biz.
Benim zeytinyağını bol koyuyoruz.
Şöyle ateşimize koyalım.
Biraz da birazdan kavrulur arkadaşlar zaten hemen. Evet arkadaşlar, pırasamız bayağı kavruldu. Şu şekilde. Neredeyse olmak üzere artık. Şimdi birazdan yumurtasını kıracağız.
Biraz kaynasın.
Az daha kavruldu mu tamamdır. Evet arkadaşlar, pırasamız artık pişti. Şu şekilde. Ee, yumurtaları, yumurtasını kıracağız. Sabah daha tavuklarımızdan yeni aldık yumurtalarını. Şu şekilde kıralım. Taze köy yumurtası.
Hmm. Doğal organik köy yumurtası arkadaşlar.
Biraz da tuz atalım üzerine. Şimdi biraz daha ateşe koyalım.
Bu şekilde.
Şöyle kaynasın.
Odun ateşinde kavurduk arkadaşlar pırasamızı. Bu öğle yemeğimiz arkadaşlar. Burada kuru fasulyemiz var. Akşam yemeği olarak onu artık pişti. Yani sadece soğan, salçalı soğanla katıp vereceğiz ona. Bu öğle yemeğimiz arkadaşlar. Pırasamız.
Pişmek üzere.
Pişmek üzere artık yumurtasını kırdık. Sofrayı hazırlayınca kurarınca göster. Evet arkadaşlar, pırasamızı sofraya koyduk. Çorbalarımız şu şekilde. Yoğurdumuz, ekmeklerimiz. Soframızı hazırladık bugün öğlende. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi fasulyemizi katakla, katıklayacağız arkadaşlar. Soğanımızı soyduk şu şekilde. Şimdi doğruyoruz, doğruyoruz soğanımızı. Bir baş küçük soğanımızı doğruyoruz şöyle. Ondan sonra zeytinyağı dök, atacağız içine. Döküp kavur, güzelce kavuracağız.
Şöyle yağımızı
Yani zeytinyağımızı döküyoruz. Dışarıda çok kuvvetli fırtına var arkadaşlar bugün bizim burada.
şöyle önlerine alalım.
Yani neredeyse evin çatısı uçuracak derecede bugün fırtına burada. Şöyle ocağımıza koyduk arkadaşlar. Sabahtan beri çok soğuk yani arkadaşlar bugün. Neyse evin çatısını uçuracak yani. O, o şekilde bir fırtına var burada.
Fasulyemizin de suyunu süzdük.
Fasulyemizi suyunu süzdük yani arkadaşlar şu şekilde.
Şöyle.
Şu şekilde şimdi kavuracağız şeyimizi, soğanımızı. Şu an soğanımızı kavurduk güzelce. İçine kendi yaptığımız yazdan salçamız var. Domates salçamız. İki kaşık domates salçası atıyoruz içine. Güzelce şöyle karıştırıyoruz şu an.
Biraz daha koyalım ateşe.
Biraz daha koyalım ateşin üstüne ki şey, o da kavrulsun yağla. Kokusu gitsin. Evet, soğan, artık salçamız da kavruldu soğanla birlikte. Şu şekilde.
Biraz su koyacağız bunun içine.
İçine biraz su koyuyoruz şöyle.
Şöyle karıştırıp
Biraz daha koyalım içinde çünkü sebzeler kaldı, soğanlar kaldı, içinde zebil olmasın. İsraf günahtır. Fasulyemiz katıklandı arkadaşlar.
şöyle. Güzel fasulye, çok lezzetli bir fasulye.
İşte bizim buranın yerli fasulyesi arkadaşlar. Çok çabuk pişiyor.
Şöyle. Biraz daha ateşe koyalım onu.
Şimdi şöyle sağ tutalım o kenarlarından. Şöyle ocağımıza koyalım.
Biraz kaynasın.
Biraz daha kaynasın. Kendine gelsin fasulyemize.
Şöyle kapatalım kapağını.
Arkadaşlar kuru fasulyemiz pişti. Şu şekilde. Toprak tencerede. Hala bak altın ateş olmadığı şekilde toprak tencere ısısıyla birlikte kaynıyor şöyle.
Üstünde.
Şöyle arkadaşlar. Gerçekten bu tencerede pişen, toprak tencerede pişen arkadaşlar kuru fasulyenin hiçbir şeye değişmezsiniz yani iyisiniz. Yiyen varsa da biliyordur tadının nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.